Merhabalar değerli takipçilerim, kıymetli izleyicilerim. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir tahinli, üzeri bol fındıklı, ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifim var. Kurabiye tarifimi yapmaya karıştırma kabımın içerisine oda sıcaklığında beklettiğim bir paket margarinimi ekledim. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi ekledim ve bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Ve üzerine bir tane yumurta sarısı ekledim. Bu defa yumurta sarısını içerisinde kullanıyoruz, üzerine değil. Ve bir su bardağı tahin ekledim. Su bardağımın ölçüsü arkadaşlar 200 miligram, yani şu klasik su bardakları ölçüsü. Tahinimi de üzerine ekledim ve şöyle spatulamla birazcık karıştırıyorum bu malzemeleri. Yumurta akımı da üzerine sürmek için ayırdım, bir kenara bıraktım. Ve unumu eleyerek üzerine ilave ediyorum. Un ölçüsü vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre, kullandığınız malzemenin kalitesine göre un miktarı değişecektir. Şöyle 3 su bardağı kadar unumu eleyerek üzerine ilave ettim. Önce bir yoğuracağım. Daha sonra tekrar üzerine un ilavesi gerekiyorsa ununu ilave edeceğim. Bu kurabiyemde toplamda 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Şöyle hamurum birazcık toparlandıktan sonra hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum daha rahat yoğurabilmek için. Zaten hemen çabucak toparlanabilen bir hamur. Şöyle 1-2 yoğurduktan sonra her zaman belirttiğim gibi arkadaşlar kurabiye hamurlarını, tart hamurlarını çok fazla yoğurmuyoruz. Birazcık toparlandıktan sonra hemen toparlayıp şöyle yuvarlayıp şekil veriyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar kesinlikle yapışmıyor tezgahınıza. Şöyle yuvarladıktan sonra elimle hafifçe bastırarak açmaya başlıyorum. Çok fazla hemen hızlıca bastırmıyorum çünkü kenarlarından çatlayacaktır. Eğer dilerseniz bu işlemi yağlı kağıt arasında da yapabilirsiniz ama ben hemen böyle direkt tezgahımın üzerinde açtım. Yumuşacık bir hamur zaten, merdanemle de şöyle 1-2 üzerinden geçtim. Kenarlarını düzeltip toparlıyorum. Şöyle kenarlarını spatulamla düzeltiyorum. Kare şekli vermemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kenarlarını alıp tekrar üzerine yerleştirdim ve tekrar o hamuru merdane ile diğer hamura yedirdim. Hatta üzerine birazcık da un serpiştirdim. Eğer dilerseniz dediğim gibi bu esnada üzerine yağlı kağıt kapatabilirsiniz ama ben yapmadım bu şekilde. Hamurumuzu arkadaşlar toplamda bir parmak kalınlığında açtım. Yani tam bir parmak kalınlığında, çok ince bir hamur olmaması gerekiyor. Eğer dikkatinizi çektiyse unuttum sanmayın. Bu kurabiyemizde hamur kabartma tozu kullanılmıyor.
Yine tekrar hamur kesme aparatımla şöyle kenarlarındaki fazlalıkları alıyorum. Kare şekli veriyorum. Fazlalıklarını aldıktan sonra şöyle çok düzgün bir şekil verdik. Bu esnada arkadaşlar dilediğiniz büyüklüklerde kesebilirsiniz. Kahve yanı yapacaksanız eğer kurabiyelerinizi birazcık daha da minik olabilir. Ama eğer ki normal kurabiye ebatında da yapmak istiyorsanız şöyle iki parmak kalınlığında kurabiye hamurumu kesip şekil veriyorum. Bu malzemeyi bu ölçüde hazırladıktan sonra şekli tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Eğer dilerseniz hemen elinizde yuvarlayıp yumurta akına batırıp fındığa bulayıp fırın tepsisine de dizebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Enine de yine aynı şekilde iki parmak genişliğinde kesiyorum. Ben bu kurabiyemi TikTok canlı yayınımda yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok beğenildi, çok severek izlenildi, tarifleri alındı ve sizlerle YouTube kanalımda da paylaşmak istedim. Hepsini bu şekilde kestim. Şu köşedeki birazcık yamuk durduğu için onu aldım oradan ve üzeri için ayırdığım yumurta akımı şöyle 1-2 çırpıyorum. Daha sonra hamurumun üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle her tarafına yumurta akını sürdüm. Ben üzeri için arkadaşlar şöyle kırık fındık kullandım. Eğer siz dilerseniz badem kullanabilirsiniz, ceviz kullanabilirsiniz. Bunlar da gerçekten çok yakışıyor. Fındıklarımı buzdolabı poşetinin içerisine koydum. Çok fazla ezmeden şöyle 1-2 defa vurdum. Çünkü böyle iri kırılmış fındıklar olsun istedim. Pirinç fındık kullanmadım. Eğer ki robotta öğütürseniz de çok fazla küçük küçük oluyor. O şekilde de beğenmediğim için bu merdane ile 1-2 defa buzdolabı poşetinin içerisinde dövdükten sonra şöyle ikiye bölündü fındıklarım ve üzerine serpiştirdim. Her tarafına gelecek şekilde elimle hafifçe bastırıyorum. Fındıklarımızın iyice hamura yapışmasını sağlamak için elimle şöyle hafifçe bastırıyorum. Kurabiyemiz hem çok pratik hem çok lezzetli ve çok bereketli bir tarif. Çayınızı hazırladıktan sonra hazırlayıp fırına atabilirsiniz. Kurabiyelerimi bu şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine şöyle bir spatula yardımıyla yerleştiriyorum. Bu ve bunun gibi birçok lezzetli, pratik kurabiye tarifleri için YouTube kanalımın oynatma listesinden kurabiyeler süslü kokoş kurabiyeler linkini tıklayıp bütün kurabiye tariflerime ulaşabilirsiniz, deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü benim kurabiyelerimin
asla tutmama ihtimali olmayan birebir tutan tariflerim var.
Bütün hamurumu bu şekilde fırın tepsisine diziyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Toplamda 4 dilde ben açıklama bölümünde malzeme listesini paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşıp tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu şekilde hemen bütün kurabiyelerimi fırın tepsime yerleştirdim ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirmeniz yeterli ama siz arada bir kontrol edin çünkü herkesin fırın pişirme süresi değişebilir. Şöyle şu şekilde renk almışsa kurabiyeleriniz pişmiş demektir. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Canlı yayında yaptığım çilekli cheesecake'im de burada. Kurabiyelerim burada. TikTok canlı yayınıma sizleri de bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.